Hüseyin'im, 40 gündür yanarım nara. Sinemi dağladım, kül oldum kardeş. Düşürdü hasretin ateşe kora. Özlemle çağladım, sel oldum kardeş. Adını həsrətlə zikr etdi dilim. Tükəndi taqatım, qalmadı halim. Ağardı saçlarım, büküldü belim. Vadəsizcə solan gül oldum qardaş. Oklarla kaplanan mübarək naşın, kanlara boyanmış aşk dolu döşün. Aklıma geldikçe kesilen başın, bir Mecnun misali del oldum kardeş. Anlattım Kufədə tüm müsibeti, öğrettim aleme şərəf izzəti. Zulmün qarşısında hak adaleti, korkmadan haykıran dil oldum kardeş. Yokluğun gündüzüm gece eyledi, İsmini dilimde hece eyledi. Dərdimi dərdlərdən yücə eylədi. Kökündən ayrılan dal oldum qardaş. Gahı sabır ilə ağladım, sustum. Gahi zalimlərə kinimi kustum. Yezid sarayında kükredim, əsdim. Kasırğa, fırtına, yel oldum qardaş. Yezid sarayında kükredim, əstim. Kasırğa, fırtına, yel oldum qardaş.